Elif Nil.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, ne haber? Ne yapıyorsunuz?
Bugün Polly Pocket gelecekti ama gelmediler.
Aa, Polly Pocket'lar Barbie'lere mi gelecektiler bugün?
Aa, bir tane ses duyuyorum.
Aa, ama önce bir saniye, bir dakika bekler misin Elif Nil? Bu ses ne sesi, ben onu anlayamadım. Yağmur mu yağıyor dışarıda?
Yo, bakayım.
Allah Allah, bak bakalım dışarıya, camdan dışarı. Şuradan bak bakalım. Var mı yağmur?
Yo.
Yok mu? Aa, Barbie'ler merhaba. Arkadaşlarımızı mı bekliyorsunuz? Efendim? Polly Pocket'lar gelecekmiş Elif Nil.
Evet.
Aa, çok heyecanlıyız. Hazırlıklarınızı yaptınız mı?
Yaptık.
Süper. O zaman hadi bakalım, o zaman beklemeye başlayalım. Bir önce gelsinler. Ah, o ses ne? Kapı mı çalıyor?
Ben yaptım.
Sen mi yaptın? Aa, evet sen yapıyormuşsun. Evet abi, araba sesi duydum arkadaşlar.
Tut tut.
Dıt dıt. Aa, Polly Pocket'lar geldi arkadaşlar.
Yaşasın.
Bakın.
Merhaba.
Merhaba. Aa, hepsi. Aa, peri kız da gelmiş. Bakın arabaya bakalım içine. Merhaba.
Bir şey Polly Pocket duyuyor.
Aa, bütün, bütün Polly Pocket'lar gelmişler arkadaşlar. Hadi bakalım, bakın arkadaşlarınız burada. Merhaba. Hadi insinler arabadan Elif Nil.
Merhaba.
Hadi bakalım indir onları, yardımcı ol inmelerine.
Elbiseyi kız.
Merhaba. Aa, evet.
Bakın elbiseyi kız. Altında da maya var.
Mayası mı var? O belki havuza girerler partide. Partide yapabilirler belki ama oturmaya geldiler ev gezmesine.
Yırtılmış bu.
Hadi bakalım. Evet. Şimdi diğerlerini de indir istersen Elif Nil. Oo, oo, arabayı kullanana bakın arkadaşlar. Ne konuşuyorsunuz fısır fısır orada kızlar?
En iyisi şunun üstünde dursun.
Peri kız hadi sen de gel. Ben de seni alayım. Pır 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 pır.
Yap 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 yap.
Hadi bakalım. Onu da bırakabilirsin diğer Barbie'lerin yanına. Bakın arkadaşlar, bütün Barbie'ler ve Polly Pocket'larımız burada. O ne yapıyor?
Bu takat ayakları.
Taklatarak mı geliyor arkadaşlar? Taklatarak Polly Pocket'ımız gidiyor Barbie'lerimizin yanına. Elif Nil jimnastikçi olduğu için arkadaşlar bütün bebeklerine de jimnastik yaptırıyor. Merhaba Polly Pocket kızı. Hadi bakalım jimnastikçi kız, sen buraya. Onu da saçlarını mı kestin? Neden saçlarını kestin? <laughs> Şaka mı?
Şaka şaka bakın.
Aa, bize şaka yapmış arkadaşlar Elif Nil. Hadi bakalım siz de inin buradan. Alalım mı onları da buradan arkadaşlar?
Ama bu kızın üstünde tiş kasma kız yok değil mi?
Evet, hadi bakalım.
O yüzden de onu böyle tutayım.
Peki bak bu Polly Pocket da indi. Arabada sıkılmışlar Elif Nil, sen hemen indirmediğin için onları. Bakın arkadaşlar. Ve diğerini de indireyim ben. Arabayı alalım buradan. Evet, Elif Nil seni buradan alacak.
Arabayı alalım hemen buradan. Pekala. Hadi bakalım. Aa, misafirlerimiz geldiler artık Elif Nil. Ne kadar şanslıyız.
Evet.
Bakın. Uyudular mı hemen gelir gelmez?
Ha.
Oo, olamaz arkadaşlar. Elif Nil de hep bütün gelen misafirleri hemen uyutuyor. Uyanın kızlar. Sohbet etmeye geldiniz.
Uyanın kuzey.
Hadi kaldır hepsini Elif Nil.
Uyan kızı. Suda suyasını yayasayın suya yansıtsın. Şöyle.
Ama onlar sohbet etmeye geldiler. Neden ayrı otursunlar ki Elif Nil'im? Hadi bakalım. Hep beraber otursunlar ve sohbet etsinler bu şekilde. Onları da böyle oturtturalım mı? Evet, bakın. Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? Evet, Barbie'ler çok sevindi Polly Pocket'lar geldiği için arkadaşlar. Bakın, çok mutlular hepsi de. Bakın ne kadar güzel.
Boya paket şimdi sen buraya otur. Merhaba arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Barbie yemeğime çay vereceğim.
Çay mı vereceksin Barbie'lerine? Polly Pocket'larımız da var burada.
O, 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 bu ne olmuş ya?
Onlara vermeyecek misin yoksa? Evet. Hadi bakalım al onu oradan. Evet arkadaşlar, şimdi Elif Nil Barbie ve Polly Pocket'lara çay ikram edecek misafirlerimiz gelmiş madem, değil mi? Harika görünüyorlar ama şunlara bakar mısınız arkadaşlar?
Ah, hepsi paya pakete düşüyor.
Hepsi bir aradalar. Evet.
Hepsi suya yiyor.
Burada içir hepsini istersen. Evet. Arkadaşlar Elif nasıl çay kahve ikram ediyor? Bakın arkadaşlar çok hızlı bir şekilde. <laughs>
Ay, hepsini bitirmiş.
Hepsini bitirmiş. Oo. Ama bakın arkadaşlar ne kadar hepsi mutlu görünüyor değil mi? Durun sizin resminizi çekeyim. Hepiniz bir aradayken arkadaşlar.
Bunu da içerken
Poz verin. Hatıra fotoğrafı olsun size. Evet, Elif Nil çay ikram etti arkadaşlar.
yok yok.
Pekala. Elif Nil, arkadaşlarımız hoşça kal diyelim mi?
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum.